Akupunktur. Akupunktur, akus ve punktur kelimelerinin birleşiminden oluşmuş bir sözcüktür. Akus iğne, punktur batırmak anlamına gelir. Akupunktur tedavisi de iğne batırarak tedavi etmek anlamındadır. Vücuttaki bazı meridyen noktalarının üzerinden iğne batırarak çok kolayca tedavi edebileceğimiz bir yöntemdir. Hiçbir yan etkisi, hiçbir zararı yoktur. Çocuklara, yaşlılara, herkese yapılabilir. Yeter ki doğru meridyende doğru noktayı seçmeyi bilerek eğitimli bir akupunkturist olun. İğnelerimiz çok incedir. Ekranda ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama saç kılı inceliğinde iğneler olup öyle acı veren bir yöntem değil. Bakın kendime şu anda çok rahat batırabiliyorum. Hiçbir acı hissetmeden, en ufak bir yüzümde değişiklik fark etmeden batırdığımı gördünüz. Akupunktur yaparken dikkat edilecek en önemli şeylerden birisi temiz çalışmak, steril çalışmaktır. İğnelerimiz steril paketli iğneler olup her hasta için özel tek kullanımlıktır. Bu iğneleri açıp tek tek hastamıza uygulayıp sonrasında da imha ediyoruz. Vücuda, yüze, kulağa birçok yere uygulanabilir. Kulak ayrı bir mikrosistem. Kulak akupunkturu için onun da özel noktaları vardır. Buraya da muhakkak iğne batırarak tedavi yapmak mümkün. Kulak akupunkturu çok ayrı bir özelliği olan, çok çok detaylı bilinmesi gereken bir sistem. Vücutla beraber de kullanılabilir, ayrı da kullanılabilir. Zayıflama hastasında özellikle kulak desteği çok önemlidir. Özel noktalarımız var, yeme içme ile ilgili tetikleyici noktalar var. Ama her kulak hastasında da ben muhakkak vücutla dengeleme yapıp sonra kulakta akupunktur yapmayı tercih ediyorum. Daha düzgün, daha detaylı, daha ince çalışmayı sevdiğim için belki de bu benim kendi titizliğimden kaynaklanan bir şey. Sadece kulakta çalışılır mı? Evet, çalışılabilir. Bir de kozmetik akupunktur tarafı var bu işin. Kozmetik akupunktur dediğimizde de yüz bölgesine yapılan estetik uygulama gibi düşünelim. Kırışıklıkları azaltmak, cilt elastikiyetini artırmak, yaşlanmayı geriye çekmek, yaklaşık düzenli bir tedavi ile başladığınız yaştan beş on yaş geriye gelip bunu sürekli kalıcı halde tutabilirsiniz. Kozmetik akupunktur için çok farklı bir iğne kullanıyoruz. Onun iğneleri çok daha küçük. Vücuda batırdığımız iğneler gibi değil. O kıl gibi dediğim iğneden bir tık daha ince, çok daha minnacık, belki ekranda görülemeyecek kadar minik, o kadar küçük ki şöyle elimin üzerinde minnacık gösterebilirim. Hiç acı çekmeden yüzünüze kullanabileceğimiz özel iğneler. Bu iğneler sayesinde yüzümüzde birkaç noktayı değil, belki de birçok noktayı iğneleye iğneleye bizim vücut elastikiyetimizi yüzümüzde de sağlamamız mümkün. Bir de tohumlar ve iğneler kulak için var ayrıcalıklı. Bu tohumlar da iğne korkusu olan, özellikle yattığı zaman kulakta rahatsızlık hisseden hastalarımızın kulağına kullandığımız tohumlar organik Tohumlar ve akupunktur noktasına bası yaparak yine iğnenin yaptığı görevi yapıyorlar. Kulak iğneleri zayıflamada özellikle ya da hormon dengelemede çok kullandığım iğneler. İnfertilite tedavisi yaparken kulaktaki hormonal noktaları da kullanıyorum. Ve muhakkak kulak iğnesi ya da bundan rahatsızlık duyan hastam varsa tohum kullanıyorum. Kozmetik ve e, kulak akupunkturu ve vücut akupunkturu özetle böyle. Her birini ayrıca detaylı olarak anlatmak için ayrı videolar hazırlamak gerekebilir.